Sizce AK Parti neden kaybetmiştir bu seçimi?
Birincisi ülkeyi kutuplaştırmak. Yani şimdi seçim öncesi tutup da Ekrem İmamoğlu'nun bölgesel olarak bulunduğu konumu, Trabzonlu oluşunu, Pontus'la, şundan bundan herkesi birbirine kutuplaştırmak. İkincisi gidip de Diyarbakır'da Binali Yıldırım'ın Kürdistan lafını söyleyip İstanbul'da farklı vardır yoktur deyip Kürt oylarını bir de şey yapması, nasıl derler, kutuplaştırıcı, Kürtler işine yaradığı zaman kardeşimiz, olmadığı zaman kalleş şekline sokmaya, işte son nebzede zaten Abdullah Öcalan'ın mektubunu tutup da medet umarak piyasaya sürmesi ki bunun avukatlarının bile haberi yokken ondan habersiz MİT'lerle, MİT ajanlarıyla gönderip kendi direktifi ve en büyük hata da Anadolu Ajansı'nda yıllarca bebek katili diye anlattığın Abdullah Öcalan'ı kendi anlattığı tarzıyla
Bir anda sayın olacak.
bir anda sahiplenmeye ve ondan medet ummaya başlıyorsun. Tabii o zaman da medet umunca da şu an İstanbul'da yaşayan Kürt seçmen de o kadar şey değil yani.
Anladım.
Sadece Kürt seçmen değil, bütün.
Bir de artı şey olanlar, sağcı görüşlü olanlar veyahut da gene çelişki doğduğu için şu türüyle şeyler.
Bir çelişki mi doğurdu? Anladım. Bu sebeple mi başarısızlık oldu?
Tabii tabii.
Seçimi Ekrem İmamoğlu kazandı 806 bin oy farkıyla. Sizce AK Parti neden kaybetti?
Vallahi bilmiyorum. Bilemeyeceğim.
Bilmiyor musunuz? Kime oy vermiştiniz?
AK Parti'ye tabii ki. Nereye olacak başka?
Neden kaybetmiştir peki AK Parti?
Bilmiyorum. CHP gene bir şeyler yapmıştır herhalde.
Yaptı mı sizce?
<laughs> Bilmiyorum.
Sağ olun. Tamam. Abi sana soralım.
CHP bir şeyler yapmıştır diyor ya karı.
Soracağım abi. Soracağım. Bir şeyler yapmıştır diyor abi.
Ulan bugüne kadar siz yaptınız buralarda rahat rahat dolaşabiliyor.
Sorayım abi.
Sor.
AK Parti niye kaybetmiştir sizce?
Ya imam geldi pamuğu tıkadı, başka bir şey demiyorum.
Teşekkür ederim.
AK Parti neden kaybetti? AK Parti bir defa yani Sayın Binali Yıldırım'la sahaya çıkmış olsaydı belki durum daha farklı olabilirdi. Ama tabii buna Cumhurbaşkanı ilave oldu, efendime söyleyeyim İçişleri Bakanı dahil oldu, bakanlar dahil oldu. Hatta daha doğrusu yani komple bir aile olarak Ekrem İmamoğlu'nun üzerine doğru bir şey yaptılar, yani kampanya başlattılar. Onun kaybetmesi zaten büyük bir faktördü. Bir de aşağılayıcı kelimeler, işte yani ne bileyim insanlara yani böyle kendinden uzaklaştırdılar. Yoksa yani bundan tabii ki 15-17 sene evvel 2 sene güzel bir şey yapmıştı siyaset. Ama gel gelelim ondan sonra bozuldu.
Ve de bunun karşılığını almış oldu AK Parti.
Anladım. Peki Ekrem İmamoğlu'ndan bir beklentiniz var mı İstanbullu olarak?
Ekrem İmamoğlu'ndan şöyle bir beklentimiz var. Ekrem İmamoğlu'ndan daha güzel projeler İstanbul'a hayata geçeceğine eminim. %200 eminim. Yani bu iktidardan 10 kat daha iyi diyebilirim.
AK Parti'nin şu an İstanbul'u kaybetmesinin en büyük nedenlerinden bir tanesi Halk Parti halka inmedi. Halkın sorunlarıyla birebir iç içe olmadı. Biz Binali Yıldırım'ı, ben Ataşehir'de oturuyorum. Binali Yıldırım'ı bir sefer Ataşehir'de görmedim. AK Parti'nin il başkanını bir sefer Ataşehir'de görmedim. Ben Ataşehir'in ilçe başkanını tanımıyorum daha. Şimdiye kadar daha hiç görmedim bugüne kadar. Sadece telefonuma mesaj geliyor. Ben bir AK Parti üyesiyim. Ama AK Parti'ye halk şunu dedi. Bir çeki düzen ver. Ya siz biliyor musunuz? Türkiye'de bugün gün içerisinde en az 10 tane esnaf iş yerini kapatıyor. Bunun tek nedeni AK Parti'nin şu an Tayyip Erdoğan'ın halen hazırda olan kadrosuyla alakalıdır.
Peki bunların sorumlusu kim bu bahsettiğiniz gerekçelerin?
Bunun sorumlusu Tayyip Erdoğan'ın yanında olan insanlar Tayyip Erdoğan'a bunun ciddi anlamda bilgisini vermiyorlar. Tayyip Erdoğan'ın halkla ilgisi yok artık. Etrafındaki danışmanları Tayyip Erdoğan'a ciddi anlamda Türkiye'nin sorunlarını söylemiyorlar. Yani şu an Türkiye'de ciddi anlamda çok büyük bir ekonomik kriz var. Bunu hiç kimse dile getiremiyor ama çok ciddi ekonomik kriz var. Bunu Tayyip Erdoğan bilmiyor mu? Bilmiyor çünkü yanındaki insanlar Türkiye'de her şey güllük güneşlik. Ya bir İstanbul değil ya.
Peki bir cumhurbaşkanının ki şu an sistem değişti, başkanlık sistemine girdik.
Hı.
Ülkeyi yöneten bir başkanın Türkiye'nin şu anki durumunun bilmemesi Türkiye'nin geleceği açısından çok daha büyük bir problem teşkil etmez mi?
Şimdi şöyledir. Bir mevkide olan bir insan en alttaki insanların durumunu etrafındaki insanlardan öğrenir. İlk önce kişi kendini eleştirecek. Empati. İstanbul'da 31 Mart'ta İstanbul halkı Tayyip Erdoğan'a şunu dedi. Empati yap dedi. Yine empati yapılmadı. Yine aynı şekilde devam edildi ve sonu hüsran.
Anladım.
Sonu hüsran. Ha diyeceksiniz ki işte şu bilmiyorum. Tayyip Erdoğan işte başkan oldu, şu an Türkiye'nin durumunu, halkın durumunu bilmiyorum. Çok ciddi anlamdaki sorunları bilmiyor.
Ama beyefendi 36 tane danışmanı var Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın.
Ben size anlatayım mı 36 tane danışmanın ne yaptığını. Şu an Tayyip Erdoğan'ın 36 tane danışmanın 36'sı da kendisine çalışıyor. Ben bu konuda çok iddialıyım.
Peki bunu sağlayan zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan değil miydi?
Ama şimdi Erdoğan İstanbul'a geldiği zaman bugüne kadar İstanbul'un içerisinde Erdoğan'ın yürüyerek gezdiğini gördünüz mü? Bakın ben AK Partiliyim. Ben eleştirmek zorundayım çünkü şu an İstanbul'da eğer denildiği gibi ise biz İstanbul'u teslim ettik.
Evet.
Biz İstanbul'u teslim ettik. Eğer denildiği gibi ise tanımıyorum, sadece Beylikdüzü'nde bir belediye başkanı, ismini duyduk sadece, meşhur oldu adam ya. Yani biz AK Partililer bu adamın ekmeğine yağ sürdük. Hiç kimsenin tanımadığı bir insanı dünyaya mal ettik ya. Nedeni ne ya? Ben size soruyorum, nedeni ne? Siz insanlarla yüz yüzesiniz, görmüyor musunuz? Ekonomik krizin ne kadar üst seviyelerde olduğunu bilmiyor musunuz? Ben size soruyorum ya, bugüne kadar Binali Yıldırım'ın vermiş olduğu bir kahvaltı programında, bir yemek programında bir tane siz gariban insanı gördünüz mü? Gördünüz mü ya? Bir tane gariban insanla oturup fotoğraf çektirdiğini gördünüz mü? Yani bu ülkeyi kravatlılar ve protokoller yönetmiyor. Yani bu Binali Yıldırım'la alakalı değil, bu Tayyip Erdoğan'ın kendi hatası. Bunu Tayyip Erdoğan ilk önce kendine soracak ya. Yani seni buraya halk getirdi. Sen ne diyordun? Kararda sözde milletindir. İşte millet sana 31 Mart'ta da aynısını dedi, 23 Haziran'da da aynısını dedi.
Bir İstanbullu olarak Ekrem İmamoğlu'ndan bir beklentiniz var mı?
Ya benim o Ekrem İmamoğlu'nun bu ülkeye çok fazla bir şey katacağına inancım yok. İstanbul'a ne verecek? Artısı ne olabilir? Veya Binali Yıldırım kazansaydı artısı ne olabilirdi? Bana bir tane projesini, gençlere 10 GB internet verecekmiş, suyu %10 azaltacakmış, düşürecekmiş, doğalgazda indirime gidecekmiş. Kartlarda o 80 liralık kartı 40 liraya indirecekmiş. Niye yapmıyordunuz ya? 17 yıldan beridir AK Parti iktidardaydı. Niye yapmadı bugüne kadar bunlar? Niye yapmadı? Ya niye yapmadı? Ben size soruyorum.
Şimdi 5 yıllık süreçte Ekrem İmamoğlu eğer sizin algınızı, kendisine karşı olan algınızı değiştirirse tercihiniz değişir mi?
Ya değişir mi değil. Zaten şu an bizim tercihlerimiz ciddi anlamda, eğer Tayyip Erdoğan bu kabineyle birlikte kendine AK Parti'nin tabandan tavana herkes kendini değiştirmediği müddetçe AK Parti artık Turgut Özal'ın Anavatan Partisi olacak durumda.
Anladım.
Artık ben yaptım oldu muhabbeti oldu. Ama da onun için kaybetti yani. Ekonomi bir tek tarım mesela bu patates soğan kışın bir arttı. Ne olduğunu gördünüz yani. Millet diyor ki tarlalar boş duruyor kardeşim, burada eksene diyor, anladın mı? O da diyor ki benim ektiğim patates yeter diyor, anladın mı? Ne oldu? Dışarıdan patates millet 8 lira 9 lira patates alınca kızınca millet dedi sana vereceğim artık vermeyiz de sebep ol. Bundan sonra cezanı gör dedi. Aklın başına gelsin dedi. Ya kızgınlık yani bu, biliyor musun? Şey değil yani, Ekrem İmamoğlu'nun büyük başarısı değil yani, anladın mı? Halkın kızgınlığı.
Siz kime vermiştiniz oyunuzu?
Vallahi ben önce de AK Parti'ye veriyordum, vermedim kardeşim. Yani geldiğinde de sevindim yani.
Bak biz de aynı.
Niye?
Aynı yorumda benim de bak.
Bak yemin ederim aynı bak. Bak bu da AK Parti ya.
Ben de bak ben ilk geldiğimde AK Parti'ye verdim ama sonradan baktım cebim bomboş oluyor.
Vermedik ama vermedik.
Bir bokta faydası yok.
İlgilenmiyor, ilgilenmiyor.
Affedersin. Bu meclisten dışarı. Ben de aynısını yaptım. Ben de İmamoğlu'na verdim. Ben açık konuşuyorum yani.
Verdi yani. Ben vermedim ama o verdi yani.
Ben verdim yani, yalan mı söyleyeceğim?
Peki bu başarısızlığın sebebi nedir sizce?
Vallahi ekonomik sorun, çalışma bilmem ne, milletin cebi boş, Allah affedersin.
Ondan.
Ondan kaynaklanıyor.
Yoksa yani bir değişik bir şey yapmadı.
Teşekkür ederim.
AK Parti kendi cezasını kendi içinde araması gerekiyor. Yani halkla ilgilenme, ekonomik sorun, tarımda yaptı yani hakikaten halkın istediğini yaptı yani.
Ekrem İmamoğlu yapılması gerekeni mi yaptı sizce?
Belki de inşallah devamını getirir.
AK Parti kendi içinde kaybetti kardeşim. Yani kendi kendini sorgulaması lazım.
Şimdi Cumhurbaşkanımız 31 Mart'ta dedi ki balkon konuşmasında mesajı aldık. Ama hala mesajı almamış yani. Bak kusura bakma, ben AK Parti'ye oy verdim. Ama İmamoğlu da kazandığı için kutluyorum kendisini. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda da başarılar dilerim. Bize düşen budur yani. Bu falan filan parti diye hepimizin belediye başkanı. Ha şunu diyeceğim yani AK Parti'nin burada çok iyi artık analiz yapması lazım abi. Şapka önüne koyup düşünecek abi. Masaya koyacak, düşünecek. Ha bak ben nasıl çay satmayı düşünüyorsam abi bu yani bu halktan bu kadar yani ben bu kadar AK Parti'nin bu kadar düşün yani 31 Mart'ta 24 tane ilçeyi kazanmışız. Bu seçimlerde 6 ilçeye düştü yani. Böyle iktidarda olan bir partinin bu tür şeyleri yani kendi işlerine bu işi halletmeleri lazım. Şu anda eğer şu 23 Haziran'da adam 6 tane kaldı bize ya ilçe. AK Parti'nin 6 tane ilçesi var. Şu anda hani topal ördek misali vardı ya.
Peki dediğiniz yanlış mıymış o zaman ya da denilen, siz demiyordunuz belki ama o zaman denilen yanlış mıymış?
Evet. Aha. Abi tabii ki yani. Yani o zamanki yani ilk baştan tabii hatalı söylemler.
Hatalı bir söylem miymiş o zaman bu?
Zaten hep böyle AK Parti iyi bir strateji yapamadı yani. İyi bir CHP gibi ve yanındaki şeyler gibi, partiler gibi. AK Parti iyi bir strateji yapamadı hocam.
Anladım. Sizce AK Parti neden kaybetmiştir?
Çok basit. MHP'nin oylarını kaybederek
MHP Ekrem İmamoğlu'na mı oy verdi? Onlar ittifak yapıyordu, Cumhur İttifakı.
son mektup olayı yıktı.
Peki Devlet Bahçeli de destekledi Abdullah Öcalan'ın o mektubunu.
Destekledi ama millet gene kendini kullandı yani özgür iradesini kullandı millet. Sonuç bu yani gerçek.
Siz ne düşünüyorsunuz peki Devlet Bahçeli'nin Abdullah Öcalan'ın mektubunu desteklemesini?
Ben bu kadar desteklemesini pek bilmiyorum. Pek uygun görmedim ben. Yani soğuk bir duş gibi oldu yani bu.
Ben yıllardır AK Partiliyim. Ama yani bir sıkıldık artık yani. Sıkıldık. Bu kadar işsizlik. Çoluk çocuk perişan, okumuşlar, iş bulamıyorlar. Yani vallahi gönlüm yine öyle. AK Partiliyim ama bu sefer İmamoğlu'ya verdik yani.
Öyle mi? Sizce AK Parti niye kaybetmiştir seçimi?
AK Parti hani meyve veren ağaç taşlanır ya. O misal bence AK Parti o yüzden kaybetti diye düşünüyorum.
Bir saniye. Neden?
Ben Recep Tayyip Erdoğan'ı seviyorum. Bence hiçbir şey yok yani kaybetmesinin ama bilmiyorum.
Peki AK Parti seçmeni de İmamoğlu'na oy vermiş.
İşte onların kendi özgür iradesi. Ben bir şey diyemem ona.
Ya onlar da mı meyve veren ağacı taşlıyordu o zaman?
Evet, onlar da meyve veren ağacı taşlıyor.
Ama AK Parti seçmeniydi kendileri.
Evet.
Erdoğan'ı destekleyenlerdendi.
Evet, onlar da demek ki
Yani geçiş yapma yani İmamoğlu'na bir geçiş söz konusu olmuş olabilir mi sizce?
evet olmuş olabilir bir söz konusu. Ama ben İmamoğlu'nu desteklemiyorum.
Olabilir. Siz ne dersiniz?
Ben oy falan vermiyorum ve hiçbir partiyi tutmuyorum ama bence Ekrem İmamoğlu'nun konuşması gayet güzeldi ve bu yüzden etkilemiş olabilir. AK Parti'nin yaptığı şu yanlış var. Bir haksızlık oldu. Hani çalındı olarak bir suçlama oldu ve zaten kanıtlamış oldu. Hani ben kimse tutmuyorum ama bu yüzden oy kaybetmiş olabilirler diye düşünüyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim? Ekrem İmamoğlu valiye it dedi, soruları çaldı. Buna nasıl oy verme mantığı var? Ben bunu öğrenmek istiyorum milletten, halktan.
Daha önce
Yapılan haksızlıklardan kaybetti. Zamanında bu zamana kadar bu süreçte olmayan haksızlıklar yapıldı.
kime?
Mazbata verilmedi. Hakkı oldu, kazandı. 18 gün yaptı, tekrar geri alındı. Onun dışında yani madem bir iptal durumu var, biz sahtekar döndü. Başkanlar yalnız niye hepsi iptal olmadı seçimin? Onun dışında HDP terör örgütü, tamam kabul ediyoruz. Binali Yıldırım o isterken sorun yok. O istediği zaman HDP niye terör örgütü oluyor? Biraz AKP'ye geçmişe bakması lazım.
Peki hak yerini buldu mu sizce?
Şu an için haklarını buldu.
Anladım.
İyi olur kötü olur bilemeyiz ama en azından gerçek güler yüzlü bir insan istiyorduk, onu aldık.
Ona bir ders vermek için seçmen bir ikaz yaptı.
Kime ders vermek için?
AK Parti'ye.
Öyle mi?
Tabii.
Neden? Bir yanlışlık mı var? Bir başarısızlık mı var?
Yok, yanlışlık yoktu yani.
Kendilerini çok beğenmişler ondan.
Öyle mi olduğunu düşünüyorsun?
Evet, kendilerini çok beğenmiş.
Kibirliler mi?
Kibirli. Fakat halk ona çok iyi bir ders verdi.
Aynen doğru, katılıyorum.
İnşallah daha iyisini verir.
Siz kime oy vermiştiniz?
Ben İmamoğlu'na verdim.
Fark etmez.
Ben İmamoğlu'na verdim.
İmamoğlu. Siz?
İyi Parti.
Binali Yıldırım mıydı, İmamoğlu mu?
Ben vermedim. Ben kullanmadım.
Kullanmadınız mı? Neden?
Geçen dönem kullandım, bu dönem kullanmadım. Ders olsun diye.
Sebebi ne peki?
Ne bileyim, canım istemedi kullanmak. O yüzden vermedim.
Peki İmamoğlu'ndan bir beklentiniz var mı?
Var.
Buyurun.
Eğer halka iyi hizmet ederse geleceğin en büyük liderlerinden biridir.
AK Parti niye kaybetmiştir sizce?
AK Parti'nin ben adını ağzına almak istemiyorum.
Neden?
Ben AK Partili de değilim kardeşim. Tamam, boş ver.
Tamam.
Onlar, boş ver. O zaten bir gün gelecek tepe takla atacaklar daha dur. Daha dur. Boş ver.
Sonuçta bu itiraz sürecinde yeterince ifade edemedik. Yani ben de ikna olmadım. Yani çalındığı konusunda şüpheler oluştu ama bunu insanlara yeterince ifade edemedik. Burada bu olay yani Yüksek Seçim Kurulu'ndaki süreç hiç sağlıklı yönetilemedi. Dolayısıyla geri dönüş çok daha vahim oldu. Orada kalmalıydı. Ben seçimin tekrarını çalınmış olsa bile istememiştim. Öyle kalmalıydı bence ama kalmadı.
Anladım. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
10 tane
Aslan sardılar adamı etrafını.
Kimin?
AK Parti'nin etrafını.
Kim sardı?
Hep soysuzlar, şunlar, Amerika, İsrail, Türkiye'deki vatan hainleri. Ondan kaybetti. Neden kaybedecek?
Kimler onlar anlamadım.
Sen biliyor musun kimler olduğunu?
Buyur abi say.
Adam Kandil'le işbirliği yaptı. Yeni gençler.
Kim işbirliği yaptı?
Ya kim yaptı? CHP yapmadı işbirliği Kandil'le.
Abdullah Öcalan son gün Ekrem İmamoğlu'na oy vermeyin diye bir açıklama yaptı.
Ya siktir onu sen. Onu boş ver. Ona hiç
Devlet Bahçeli de bu açıklamayı, bu mektubu destekledi Recep Tayyip Erdoğan da.
onu yanlış yaptılar. Onu biliyoruz. Onu yanlış yaptılar. Doğru. Ona o etkisi var.
Peki o zaman AK Parti'de PKK ile ya da Abdullah Öcalan'la mı işbirliği yapmış oluyor sizin deyiminize göre?
Doğru. Yok. Niye yapsın ki? Aslında o mektubu falan hiç ilgi göstermeyecekti onlara. Hiç ekranda da halka göstermeyecekti onu.
Peki CHP'nin ya da İmamoğlu'nun böyle bir desteği oldu mu PKK'ya karşı?
Sen bilmiyor musun CHP'nin şehit cenazelerini, PKK cenazelerine gittiğini bilmiyor musunuz siz?
Sezgin Tanrıkulu'nun mu? O PKK cenazesi değilmiş.
Bilmiyor musunuz? Neymiş ya?
IŞİD'e karşı söylüyorum.
Dede, yok, yalan söylüyorlar. Hepsi yalan söylüyor.
Yok ben kendim de biliyorum da.
Yok kardeşim, yalan söylüyor.
Söyleyeyim mi abi?
Adamlar PKK cenazelerine gidiyorlar.
Söyleyeyim mi abi? IŞİD'e karşı savaşmış, Suriye'nin kuzeyinde savaşmış bir sosyalist örgütünün ölen kişinin cenazesi Türkiye'ye sokulmuyordu. O cenaze Türkiye'ye sokulduğunda onun cenazesine katılmıştı Sezgin Tanrıkulu.
Sezgin Tanrıkulu, onun cenazesine.
Evet.